Oyunun sonu yok mu dayı? Ne yapsam altından başka bir şey çıkıyor. Ölüm mü oyunun sonu?
Olur mu Ali kardeş? Asıl oyun orada. Bunlar alıştırma.
Kendimi kandırıyorum değil mi? Boşuna uşaklık ediyorum sana. Kaseti falan vermeyeceksin bitirince. Cengiz'den sonra sıra bende aslında.
Bu iş zor Ali kardeş. Bu işin altından kalkamazsan Cengiz'den önce sıra sana gelecek.
Sen istesen şak diye bitirirsin bu işi. Bana gerek yok. Benden iyisini bulursun anında.
<laughs> Bulurum, bulurum.
O zaman niye ben? Madem benim yapmam o kadar zor, niye ben o zaman dayı?
Çünkü sen Ali kardeş, sen adam öldürmeye alışıksın. Öldürüp arkadaşlarının üstüne atmaya alışıksın. Hadi in, hadi. Hadi. Yap.
O benim düşmanım değil ki. Benim düşmanım sensin.
O senin düşmanın değil Ali kardeş. O senin avın. Ben senin düşmanın değilim Ali kardeş. Ben senin sahibinim.
Senin işini bitirmem lazım. Paraymış, kasetmiş hepsini. Seni bu herife vermem gerek. Ne duruyorsam.
Çünkü kardeş benden korkuyorsun.
Kimseden korkmam ben.
Korkuyorsun. Ömer'in hayaletinden korkuyorsun. Bahar yanına gelince ondan korkuyorsun. Fazla yaşayıp yalnız ölmekten korkuyorsun. Ramiz dayı gözlerinin içine bakınca Ramiz dayıdan korkuyorsun.
Utanılacak bir şey değil Ali kardeş. Herkes bir şeylerden korkar.
Sen neden korkuyorsun peki?
Ben neden korktuğumu öğrendiğin gün senden korkarım yeğen. <laughs> Hadi hadi, hadi yap işini, bitir şu işi. Hadi Ali kardeş.
Eyvallah dayı.
Bugün tarih kendini tekrar ediyor. Bugün tarih kendi yanlışını düzeltiyor.
Ne var, ne oldu?
Bakıyoruz şimdi abi.
Git bak, çabuk bak. Kapımın önünden ayrılma ama oradan bak, uzaktan bak.
Tamam abi, kapıdayım ben.
Yeter ulan. Her günde biri gelmez ki.
Bu son. Söz.
Sen öbürü gibi değilsin. Rahatsın. Elin alışık o alete. Ne dersin? Atlar da öldükten sonra gidiyorlar mıdır bir yere? He? Asena'ma kavuşurum belki.
O kadar değil ki Kandıralı. Koy kafanı şu yatağa. Koy.
Ne söylersen vazgeçersin.
O kolay. Ramiz dayıyı halledecek bir şey söyle. Bırakayım seni. Bence de.
Yakalayın, kaçıyor.
Ulan dayı. Ulan Ezel. Ulan Cengiz. Ulan Ali. Öldürdün lan kendini. Öldürdün lan. Böyle ölünür mü lan? Ha? Bu mudur lan Kerpeten Ali'nin sonu? Ha? Hani zengin olacaktın? Hani baharı kapacaktın? Hani gidecektin lan buralardan? Ha? Aa! Kes sesini. Ya da dur lan. Konuş lan. Konuş Ömer. Dinliyorum.
Yolun sonuna geldin.
Öyle oldu kardeşim.
Ramiz dayı fena harcadı seni.
Öyle oldu.
Bekliyorum. Öbür tarafa geldiğinde iki çift lafım olacak sana. Bekliyorum.
Yoldayım arkadaşım. Geliyorum. Kapıyı kırdılar mı bitti bu iş. Zaten çok özledim seni.
Geldim abi. Gidelim.